Ben hazırladım.
Allah yolunda ölürüz dediğin gibi.
İnşallah. Allah ayırmasın sizi birbirinizden ya.
İnşallah hayrımızı kabul eder Allah.
Vallahi.
Bunları da ayırsana.
Burada Lego kısımları. Burası Lego. Şurası demir. Arkamda gördüğünüz kısım komple elektronik. Muammer Kavazoğlu ben. Bursa Orhangazi'de Atma Projesi'nin sahibiyim. Projemizin adı Atma Tamir Olsun, Çocuklara Umut Olsun. Biz yaklaşık olarak 3 yıldır bu projeyi yapıyoruz. Şu ana kadar da 11 bin adet oyuncak yaptık. Hedefimiz de 1 milyon.
Nasıl yapıyorsunuz efendim?
Biz dışarıdan gelen kargo yoluyla, efendime söyleyeyim, komşularımızın göndermiş olduğu oyuncakları, eski bozuk, kırık, dökük bütün oyuncakları topluyoruz. Tamir edip ihtiyaç sahibi çocuklara veriyoruz.
Nerelerden geliyor efendim bu oyuncaklar?
Yani bu Türkiye içerisinden her yerden geliyor. İşte Orhangazi içerisinden geliyor, Bursa'dan geliyor. İşte Orhangazi'nin yanı sıra Türkiye'nin içerisinden birçok yerden geliyor. Ayrıca yurt dışından gelen oyuncaklarımız da var. İşte bir Belçika'dan, bir Hollanda'dan, bir Fransa'dan, bir İsveç'ten. Yani şu an herkes oyuncak gönderiyor bize kargo yoluyla oyuncak gönderiyor.
Efendim bunlar arızalı oyuncaklar herhalde.
Tabii tabii arızalı oyuncaklar var.
Hı hı.
İşte yeni oyuncak da göndermek isteyen oluyor. Onları da kabul ediyoruz.
Siz ne yapıyorsunuz arızalı oyuncakları?
Arızalı oyuncakları kullanılabilir durumda olanları hemen tamir yapıp ihtiyaç sahibi çocuklara gönderiyoruz.
Kimle yapıyorsunuz bunu?
Annem, ben ikimiz yapıyoruz. Ayrıca işte yardımcı olan arkadaşlarımız var. İşte ayırma işlemlerinde, kutulama, gönderim işlemlerinde yardımcı olan arkadaşlarımız da var.
Evet. Efendim bu nasıl başladı bu proje?
Bu proje bir çöp konteynerinin kenarında başladı. Yaklaşık olarak 20-30 adet bir oyuncak. Ve biz bunları aldık, tamir ettik. Tamir ettikten sonra yoldan, sokaktan gelen bir aileye, bir anne, baba ve çocuğuna ben oyuncağı takdim ettim. Takdim ettikten sonra onun gözündeki mutluluğu görünce dedim ki artık dedim, evet bunu yapalım dedim.
Bu iş devam etmeli.
Ve böyle projemiz başlamış oldu.
Sonra internet sitesi üzerinden mi size görüp ulaşıyorlar?
İnternet sitesi üzerinden de görüp ulaşıyorlar. Sosyal medya üzerinden Atma Projesi yazıp ulaşabiliyorlar. Efendim söyleyeyim, ya da bize telefonla ulaşabiliyorlar. Bir şekilde ulaşıp bize gönderiyorlar. Gönderim yapıyorlar.
Efendim yani bu gönüllü olarak yapıyorsunuz bu ihtiyaçları.
Evet.
Nasıl karşılıyorsunuz? Depo maliyetleri var. Yani bununla ilgili bir ihtiyacınız var mı?
Tabii ki ihtiyaç listemiz var ama bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi sponsorumuzun olmaması. Biz sponsordan fazla bir şey beklemiyoruz. Sadece bizim projemize gönül versin. Yani bu oyuncakların bir ihtiyaç sahibi bir çocuğa hediye edileceğini bilsin ve bize bu şekilde destek versin. Sadece destek istiyoruz biz. Yaklaşık olarak milyonlarca oyuncak var. Yani küçüğünden tutun, burada küçük parçalar var şu gördüğünüz gibi.
Büyükleri de var. Yani milyonlarca oyuncak var şu an burada.
Size nasıl ulaşıyorlar mı size? Yani oyuncak talebinde bulunuyorlar mı? Nasıl yapıyorlar? Nasıl gönderecek kişi nasıl belirliyorsunuz?
Tabii. Şöyle bizden istek geçiyorlar. Diyorlar ki yani bizim kurumumuzda veya okulumuzda veya derneğimizde veya işte efendime söyleyeyim yetimhanemizde şu kadar diyor çocuk var. Biz de hemen bir liste oluşturuyoruz. Bu listede ihtiyaç listesinde kız ve erkek olarak ayırıyoruz. Biz bunlara göre hazırlayıp oyuncakları gönderiyoruz.
Biz işte böyle bebekleri yapıyoruz. He. Getiriyorlar, şeyden gönderiyorlar sağ olsunlar. Biz de onları temizliyoruz, yıkıyoruz, paklıyoruz. Taranacakları tarıyoruz. Kolu olmayana, bacağı olmayana bacak takıyoruz. Kafası olmayana kafa takıyoruz dediğin gibi. İşte öyle yapıyorum, yıkıyorum, temizliyorum. Ya, seriyorum, kurutuyorum. Tarıyorum. Ondan sonra hepsi elimizden geçiyor yani.
Nasıl başladı efendim bu? Nasıl karar verdiniz böyle bir şey?
Vallahi Muammer dedi işte görmüş bir günü çöpün kenarında bulmuş bir şey böyle oyuncak. Onu almış, dükkanı vardı işte oraya gidip geliyordu.
Evet.
Orada tamir etmiş onu, bir çocuğa vermiş. Annesinle babası gidiyorlarmış. O çocuğa verince çocuk çok sevinmiş. Sevinince bu da anne dedi bana geldi. Böyle böyle dedi bir iş yapacağım dedi. Yardımcı olur musun dedi. Çocuk dedim miydi? Ağlayacağım çıkıyor, kusura bakma. Ondan sonra işte o da çocuk da çok sevinmiş. Yani onun yüzünden başladık işte böyle bu işe. İnşallah devam edeceğiz.
Nasıl mutlu etmek sizi mutlu
Çok mutlu oluyoruz, çok mutlu. Gece yarılarına kadar saat 12'den aşağı hiç yatmam yani. Hep onlarla uğraşırım.
Her gün öyle uğraşıyor musunuz?
Her gün. Bir cuma günü okuma şey diyorum, okumam var, Kur'an okuyorum. Şey diyorum işte. Bir cuma günü bırakıyorum. Kalan gün her gün istediğim kadar oturuyorum. Canım istediğimin balkona çıkıyorum. İşte öyle. Geçiyor günlerimiz.
Bu işi ücretsiz olarak yapıyorsunuz.
Evet, ücretsiz olarak. Biz onu şey için, hayır için yapıyoruz.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
3 yıl olacak gari herhalde neredeyse.